Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Mimar Berat Bey, ben de inşaat mühendisiyim. Evimize gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan evimizi tanıtacağız. Yol güzergahımız bu şekilde evimize doğru giderken. Evlilik öncesi bir ev tanıtımı yapacağım size. Tabii kendi evliliğim olacak bu. Güzergah çok güzel. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz evimiz burası. Evlilik öncesi evimiz ayarlamaya çalışıyoruz şu anda. İnşaatın tasarımını da zaten ben yaptım baştan aşağı. Toplam binada 6 daire var zaten. Şu an binaya giriş sağlayacağım. Daha tabii bahçe düzenlemesi falan yapılacak buranın. Bina girişimiz bu şekilde. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın amblemi burada var. Binanın bittiğine dair. Dairemize girdik arkadaşlar. Yerden ısıtma var bu dairede. Şimdi size göstereceğim daireyi. Bu kısım mutfak. Salon mutfak bir arkadaşlar. Yazlık tipi bir salonumuz. Bu şekilde. Karşı tarafta gördüğünüz gibi park var. Çocuk parkı. Salonumuz yaklaşık 25 metrekare. Burası da balkon kısmı. Balkondan manzara bu şekilde görünüyor. Karşıda çocuk parkı var göründüğü gibi. Balkonda aynı zamanda katlanır cam yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Salonumuzun led aydınlatması bu şekilde. Bir diğer odamıza geçiyoruz. Odamız da yine aynı şekilde parkı görüyor. Göründüğü gibi. Bu kısımda hol arkadaşlar. Holden diğer odamıza geçiyoruz şimdi. Burası yatak odası. Göründüğü gibi arkadaşlar. Temizliğini daha yeni bitirdik. Şu kısımda da bir dolap yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şurası banyomuz. WC'miz. Burası da diğer lavabomuz. Evet Berat Bey, bir mimar olarak görüşünüzü alabilir miyiz?
Yani Karasu'da bundan daha güzelini bulamazlar.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Ben çizdim sonuçta.
Statiğini de ben yaptım.
Arkadaşlar şurada köşede bir perde kolon var. 30'a 1.80 boyunda. Bu kısımda Düzce tarafına bakıyor. Düzce tarafına bakan kısımda fay hattı aktif olduğu için ilk deprem dalgasını karşılayacak perde bu olacak. Diğer taraftan İstanbul tarafından gelecek fay hattına karşı, yani fay hattından kaynaklanacak depreme karşı ikinci bir perde ihtiyacı doğdu. Kolonlar simetrik aynı zamanda. Ağırlık merkezi yani bu binanın ortasında. Statiği yaparken tüm detaylar göz önüne alınarak yapıldı. Arkadaşlar bugün evimizi tanıttım size. Buraya taşınacağız inşallah. Eşyaları taşıdıktan sonra tabii ki ikinci bir videoyu da hazırlayacağım. O da önümüzdeki haftayı bulur büyük ihtimal. Eşyalar taşındıktan sonra tabii ki daha güzel görünecek.